E, ellerine sağlık. E, tabii kusursuz değil ama güzel puanı hak ettin.
Saadet, makyajı nasıl buldun?
Emeğine sağlık canım. Ben sende bir geliştirme olduğunu düşündüm. Geçen hafta aynı makyajı yaptı ya dört gün üst üstüne. Bugün daha farklı geldi ama bugünkü konsepti siyah göz makyajıydı ama bu konsepte uymamış. Şimdi onda do- doğru mu?
Yanlış.
Nasıl yanlış? Ben siyah bir şey görmüyorum orada fazla.
Siyah bir şey görmüyor musun?
Ya görüyorum ama siyah değil miydi komple?
Modelimin gözündeki de siyah, komple siyah bir far. Sadece geçiş renklerine bir tık sıcaklık kattım. Onun dışında simsiyah bir makyaj.
Altına da mesela siyah sürebilirdin daha çok, şu göz altına şöyle.
Altı da siyah. Tabii tabii altı da siyah.
Yok fazla belirgin değil de ondan dedim yani şöyle birazcık daha siyah yapabilirdin.
Ya ben siyahı bu şekilde yorumladım.
Eyeliner sürebilirdin bu göze. Çok uygun bir gözüm var.
Eyeliner, siyah fara eyeliner sürmeyi ben hiçbir zaman tercih etmedim.
Benimki gibi değil gözünüz hiçbirinizin.
Çünkü gözükmeyecek çok fazla. Kirpik dipleri dolu.
Hayır bence sürülebilirdi. Niye olmasın? Bence daha hoş olacağını düşünüyorum ben.
Yani işte diyorum ya hani o sensin, bu benim. Ben bu şekilde yorumladım. Çok da iyi duruyor. Hala bakmaya doyamıyorum.
Rujun, rujun da güzel olmuş. Yamuk da olsa.
Hayır, saçı şimdi e, farklı olduğu için şov
Teşekkürler.
Aynen.
saçı da kullanabilirsin. Makyaj e, doğal olduğunu söylüyorsun Salonu.
Ya çok doğal yani.
Evet, uçuk olabilir.
Eğer bugünkü siyahsa konseptimiz konseptin dışında olmuş. Çok doğal. Bununla her yere gidebilir. Ama siyah göz makyajıyla sadece akşamları bir yere gidebilir.
Ben öyle düşünmüyorum. Abartmaya, abartmaya gerek yoktu.
Gündüz kullanamazsın siyah göz makyajını.
Gündüz e, şimdi ben istersem kullanırım. Kahvaltıda da kullanırım. Gece yemekte de kullanırım.
Daha göremedim sende ama bak ben kullandım geldim buraya.
Eğlenmeye giderken de kullanırım. Siyah makyaj bu şekildedir.
Ee, Saadet senin şimdi siyah makyaj derken içine hiç mi renk katmayacaktık? Aynı şeyi bana da söylemeye çalıştın da.
Bence katılmayacak.
Onu anlamadım ben.
Siyah göz makyajı istenildiyse bizden siyah göz makyajı yapılacak.
Bizim konseptimizde siyah...
Araya renk koyun deseydi araya renk koyardık.
Hayır öyle bir şey var mıydı Özge Hanım?
Özge Hanım ne dediyse onu yaptık biz.
Peki o zaman şöyle bir düzeltme yapmam lazım. Ee, biz zaten size siyah göz makyajı dedik. Yani ekstra başka renk değil, siyah göz makyajı istedik.
İşte ben de onu söylemeye çalışıyorum Özge Hanım.
Bunu da en başında belirttik zaten. Yok.
Yani sadece siyahsa ben niye sadece siyah çalıştım o zaman?
Geçiş renginde kullanabilirim. Burada siyah makyajı bozan bir renk kullanmadım ki ben.
Ama bana öyle bir siyah denildi canım. Siyah,
Tamam da
Siyah göz makyajını
siyah.
siyahı bozan bir renk kullanmadım ben
sadece siyah farda bırakıp...
Siz bence yapmayı bilmiyorsunuz,
burada.
Sadece siyah farda...
ondan yapamadınız bence.
Hayır ben bunu kabul etmiyorum. Siyah göz makyajını sadece siyahta bırakamazsın.
Yok. Emel'cim sen yorumunu
Aynen öyle
Arasına bir
yaptın, sus bence.
bırakılmaz.
geçiş yapman şart ama bağır bağır bir geçiş değil. Onda çok flu bir şekilde var üzerinde. Belli belirsiz.
Sen yorum yapmadın mı?
O da rujunla onun kombinini yapmak için var.
Sen yorum yapmadın mı? Sen yorum yapmadın mı? Neye konuşuyorsun?
Ne demek niye konuşuyorsun ya?
Yani sen yorum yaptın bitti. Ben onunla konuşuyorum.
Nasıl bitti?
Sen niye destekliyorsun o tarafı?
Ben desteklemiyorum. Ben kendi
Ya
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
konumu savunuyorum.
destekliyorsun ya, bırakın
Sadece Can,
Pardon,
Allah aşkına ya.
Can da her Can da söylüyor bunu.
burada bir şey mi var? Biz burada yokuz ama e, yani biz hani siz aranızda bir anlaşma falan mı var aranızda?
Yap başladı. Şimdi evrimler gitti, o tarafa geçildi.
Ben tabii ki yorum yapacağım. Çünkü şu anda
Ne oluyordu ki burada?
Başlanıyor.
Bir dakika, bir dakika.
Özge Hanım bir düzeltme yaptı.
Arkadaşlar biz varız artık
ve ben onun üzerine söylüyorum cevabımı, anladın mı?
Siyah deniliyor. Farkında mısın?
Evet, ben de geçiş yaptım Seda gibi.
Siyah.
Buradaki iddia ne ya?
Ve siyah göz makyajında geçiş olur yani.
Bir şey söyleyeceğim. Anlamak için soruyorum. Saadet Hanım size soruyorum. Ne, ne oluyordu ki biz yokken? Anlaşıyorlar mıydı?
Ya şimdi e, kötü polis iyi polis oynuyorlar. Tamam mı?
Biri iyi polis, biri kötü Tamam, bir
Agatha Christie yani.
Yani onu bilmiyorum.
dakika.
Ben onu anlatabilir miyim?
He.
Her hafta saçı beğeniyorsun, harika diyorsun, süper çıkartmış diyorsun. Sonra puanı geliyorsun. Bir.
Emel Hanım.
Bu nedir oynamak değilse?
Emel Hanım'ı kutluyorum. Fabrika ayarlarına dönmüş.
Allah Allah.
Gerçek fabrika ayarlarına.
Ben burada Seda canım cicim harikasın, muhteşemsin demedim ki. Özge Hanım düzeltme yaptı, dedi ki siyah makyaj. Siyah makyajda geçiş yapmak zorundasın bir sıcak tonla. Vampir mi yapsaydık her çıkanı?
Yorumlarla ilgili herhangi bir şey var mı başka? Saadet bir şeyler söyleyeceğim başka var mı?
Yok söyleyemiyorum ki.
Söylemiyorum.
Özge Hanım geçen hafta da aynısını söyledim.
Ya söyledin.
Bir türlü Emel Hanım bana söylettirmiyor.
Neyi?
Bana karşı neyi var bilemedim.
Neyi
Sempati mi empati mi çözemedim yani.
Hiçbir şeyim yok benim burada.
Yok hafta içi şimdi puanları yükseldi mi güzel gülmeye başlıyorlar.
kimseye karşı.
Yani onu hissediyorum ben.
Puanım yükselirken ağlayacak mıyım ben?
Hay, ha, geçen hafta dedi fabrika ayarları gitmiş bunun diye şaşırmıştım yani.
Aa, puanım yükseldi. Hüzünleneyim mi?
Evet. Saadet başka yorumun var mı?
Yok.
Tamam.
Ramazan Bey.
Puanlamaya geçiyoruz o zaman.
Okey.
Anlaşıyorlar diyorlar ya. Herkes bizim öyle olduğumuzu zannediyor.
Herkes biliyor, boş ver sen.
Sevgili Nermin, ilk gündeyiz. Haftanın ilk günü bir ile beş arası bir puan vermen gerekiyor kendi kuaförüne ve makyözüne. Kaç puan verirsin?
Benim bugünkü size puanım dört.
dört puan.
Teşekkürler.
Peki Nermin kendi kuaförüne ve makyözüne dört puanı uygun gördü. Seda ve Necati için siz kaç puan vermek istiyorsanız lütfen yazın.
Kaç puan verelim?
E, tabii ki bir puan ya.
Niye?
Sanatçı mı bunlar ya?
Ben beğendim.
Üç.
Yani
Bence üç yani. Taşlar ufak tefek olabilir.
o kadar olabilir canım yani bence.
Üç verelim.
Tamam üç.
Bence de. Hak etti yani.
Tamam.
Sonuç itibariyle buradaki en iyi saç.
Evet, puanlarımızı da aldığımıza göre Nermin seni bekleme odasına alabilir miyim lütfen?
Özge Hanım, Partideki olarak
Tabii tabii, buyurun, eşlik edebilirsiniz.
Yine başladı bak, yine başladı.
Evet.
Yok ya.
Bunlar eskidi ya.
Ya bu kadar olmaz artık ya.
Bunlar eskidi.
Yok, siz yokken bunlar yaşanıyor. Bu geleni <laughs> indiriyor, elinden tutar.
Bunlar eskidi.
Ne şimdi?
Bunlar eskidi.
Bugün modelimizden dört puan aldık. Ben e, saçı çok güzel yaptım. Kendisi de çok beğendi. Beşlik bir saçtı. Ama e, Seda'nın birazcık süreden dolayı rujunda sıkıntı yaşamasından dolayı dört verdi diye düşünüyorum. Yoksa genel anlamda bence beşlik bir modeldi.
İkinci takımın modeli Begüm geliyor. Ayna kapansın ve Begüm kendine baksın.
Vur dedik öldürmüş bu da.
Bu ne ya?
Yorumunu birazdan alacağım Begüm. Ben şöyle aynayı da vereyim, arkasına da bakmak istersen saçının. Şöyle yanıma alayım seni. Evet Begüm, nasılsın? Nasıl buldun kendini bugün ilk günde?
Hadi ya.
Kendimi hiç iyi hissetmiyorum ben.
Fark ettim şu an, niçin ağlıyorsun?
Islak mendille olmaz o iş.
Ya ben buraya...
Sen merak etme. Ben
Islak mendil olmaz.
Kuru olsun.
Sonuçta o koltuğa bir hayalle oturdum güzel olabilmek adına. Ama şu an kendimi zombi gibi hissediyorum.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.